Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Kutu açılımında burada gördüğünüz gibi bir tane mega, bir tane büyük kutu, bir de kardeşimin hesabında bir tane mega, bir tane büyük kutu var. Şimdi arkadaşlar fon sesi geliyor bilgisayardan, onun için arkadan müzik vermem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar başlayalım video çekmeye.
Bu bezmiş hayatların örselenmiş öyküsü. Metropolde dayak yemiş şiirlerin öncüsü ve sözcüsü. Yasaklanmış hicivlerin döngüsü. Memlekette Türkçe rap mi işte ömür törpüsü. Ne o kuzen, yeni düzen, marjinal ve postmodern. İndi bindi bir toplumda olmuşsunuz postmodern. Adımı clickbait için var mı ağza almayan? Kaldı mı lan rap hakkında hiçbir fikri olmayan? Be muhterem sıkıldın, kaoslu gündem arıyorsun ve muhtemelen linçleyince kendini şah sanıyorsun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki karakter performansını çok iyi veriyor. Şimdi arkadaşlar biraz şeye geçelim, hesaba geçelim.
Hayır, o koltukta sönmeyen bir tütün var. Kaybeden bir gençliğin ve katlayan bir götün.